Evet arkadaşlar, bugün on bir Mayıs. Atakslarımız şimdilik iyiler çok şükür. Fena değiller. Bugün sabahleyin kalktık, açtık. Pek çoğu çıktı. Bunlar çıkıp geri girdiler içeriye. Yemlemelerine devam ediyorlar. Kümesimizde başka neler yaptık? Şu folluğumuzu yarım bırakmıştık. Onu tamamladık. Gene elimizde bulunan malzemelerden şu şekilde su, yukarıya su deposu yeri de bıraktık. Su bidonumuzu, nipelimiz için. Elimizde bulunan malzemelerden e, yapmıştık folluğumuzu. Bu ön taraflarını kapatmamıştık. Ön taraflarını da şu şekilde kapattık. Daha yakından göstereyim. Böyle menteşeli falan. Böyle bir folluk yaptık. Şunu da göstereyim. Yani kullandığımız <laughs> malzemeler, elimizdeki suntalar vardı. Bir stand vardı. Onu parçaladım. Şu e, kapağını laminat parkeden yaptım. Menteşeler vardı. Biraz eğimli bir şekilde böyle yaptık. İnşallah yumurtlayacakları zaman da gelecektir. Yumurtalarını da görür. Bu forluktan yumurta toplamada çekmeyi nasip olur inşallah. Diğerlerimiz burada. Kimi dışarıya firar etmiş. Kapımız açık, oradan yeşilliğe çıksınlar diye. Geziniyorlar. Evet. Atakslarımız da burada. Giderken bunların yemlerini, sularını da dolduracağız. Ee, dediğim gibi ya yarın ya iki gün sonra gelebileceğiz. Bakalım inşallah geldiğimizde de hepsini sağ salim buluruz. Görüşmek üzere.